Yargıtay'dan milyonlarca emekli için emsal karar, bu kesintilerin tamamı iade edilecek. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren önemli karar, Yargıtay'dan geldi. O kesintilerin tamamı banka tarafından iade edilecek. Geçtiğimiz günlerde alınan kararla birlikte, emeklilikte haciz işlemlerine yönelik uygulamalarda önemli bir değişiklik yapıldı. Artık emeklilerin gelirleri, aylıkları ve ödenekleri, muvaffakat alınmadan haczedilemez ve bloke edilemez hale getirildi. Bankaların emeklilerin maaşlarından kesinti yapması, 2024 yılı itibarıyla mümkün olmayacak. Eğer bu tür kesintiler yapılmışsa, emsal davalara atıfta bulunarak açılacak dava sonucunda kısa sürede iadelerin gerçekleştirilebileceği belirtiliyor. Emeklilerden gelen şikayetlere göre, çekilen kredi, senette yapılan taksitli borçlanmalar ve vergi borcu ödemeleri gibi durumlarda hacizle karşı karşıya kalınıyor. Ancak Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre, emeklilerin gelirleri, aylıkları ve ödenekleri bankalar tarafından muvaffakat alınmadan haczedilemiyor ve bloke edilemiyor. Bu nedenle Yargıtay, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve emekli sandığı mensuplarının emekli maaşlarından yapılan tüm kesintilerin anayasaya aykırı olduğunu belirleyerek, bu kesintilerin iadesine karar verdi. Yüksek Yargı, emekli aylıklarının yaşam hakkı olduğunu vurgulayarak, bankaların bu gelirlere bloke veya kesinti yapma hakkının olmadığını belirtti. Sabah gazetesinden Hazal Ateş'in haberine göre, emeklilik aylıkları, yıllarca çalışarak hak kazanılan en önemli geçim kaynaklarından biridir. Ancak borçlar ve nafaka gibi sebeplerle yapılan kesintiler, sıkça yargıya taşınan konular arasında yer alır. İlgili maddede, sigortalıların ve hak sahiplerinin gelir, aylık ve ödeneklerinin sağlık hizmeti sunucularının genel sağlık sigortası hükümlerinin uygulanması sonucunda kurum nezdinde doğan alacaklarına devir ve temlik edilemeyeceğini belirtildi. Emekli, dul veya yetim aylıkları nafaka dışında haczedilemez ancak emeklinin adına kayıtlı varlıklar için icra uygulanabilir. Emekli aylıkları farklı borçlar nedeniyle icra müdürlükleri tarafından bloke edilebilir veya banka hesaplarından kesinti yapılabilir. Ayrıca, bazı bankalar emekli aylıklarını teminat göstererek belirli miktarda kredi sağlayabilir. Bankalar, kredi ödemelerinde sorun yaşandığında emekli hesaplarından kesinti yapabilir. Ancak, bu kesintiler hukuka aykırıysa dava yoluyla iade edilebilir.
İstirdat davası açılarak, bir yıllık hak düşürücü süreye tabi yapılan kesintiler geri alınabilir. Kesintilerin sona erdirilmesi amacıyla dava açıldığında, ihtiyati tedbir talep edilir. Menfi tespit talebi de dilekçede belirtilmelidir. Menfi tespit talebinin kabul edilmesiyle banka hesabındaki kesinti durdurulabilir. Mevcut uygulamada, emekli aylıklarına nafaka ve SGK prim alacakları nedeniyle haczedilebilir. Ancak SGK'nın emekliden alacakları 1/4 oranında haciz işlemi yapılabilir. Emekli vatandaşlar, aylıklarındaki kesinti ve banka blokesinin kaldırılması için tüketici hakem heyetlerine başvurma hakkına sahiptir. Aylığa haciz uygulanamamakla birlikte, emeklinin üzerine kayıtlı varlıklar, araç, ev, arazi icra edilebilir. Yüksek yargı, nafaka dışı prim borcu için asgari ücretin altında olan emekli aylıklarından kesinti yapılmasını yasaya uygunsuz buldu. Bir vatandaşın, emekli aylığının 1/4 oranında nafakayla birlikte prim kesintisi yapılması üzerine açtığı davada yerel mahkeme hak verdi. Yargıtay da, emekli aylığının yaşam hakkı olduğunu ve bu hakkın vazgeçilemez olduğunu belirterek kararı onadı.